Normalde direkt olarak paragraf çözerek başlayacaktım ama bana gelen yorumlarda da paragrafla ilgili çok zorlananlar ve tavsiye isteyenler olmuş. O yüzden çok güzel bir kanal önerisi yapmak istiyorum. Öncelikle hocamızın kanalının adı Oğuzhan Çörlü. Direkt olarak YouTube'a yazdığınızda çıkıyor zaten. Paragraf çözmekte sıkıntı yaşayanlar için gerçekten çok faydalı bir kanal. Ayrıca bu yapay zeka serisi de çok ilgi çekici ve güzel bir seri bence. Eğer paragrafta sıkıntı yaşıyorsanız bakmanızı öneririm. Ben de şimdi bundan bir konu anlatımı izleyip sonra devam edeceğim.
Bu şekilde okulda yazdığımız ve temize geçirmem gereken yazıları tekrardan yazdım. Peki defterin kapağının güzelliği. Şimdi edebiyatta bazı konularda eksiklerim olduğu için Bilgi Sarmal'ın otuz dokuz günde T Y T Türkçe video ders kitabından kampla beraber birazcık konu çalışacağım. Bu arada ben bu kaynağı ve kampı çok beğeniyorum. Eğer T Y T Türkçe için bir kampa ihtiyacınız varsa bence bu kampa bakabilirsiniz. Hemen bir yandan da kanalı açtım. Kanala ve kampa direkt YouTube'da Emek Taştan olarak aratırsanız ulaşabilirsiniz. Bu arada gerçekten konu anlatımları çok güzel. Eğer edebiyat için bir kanal arayışınız varsa kesinlikle bakmanızı öneririm.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
돌아서 후회할 걸 너무나도 잘 알면서 우린 끝까지 가고 있어. 아무 일도 아닌 것 같고 화를 내고 서로에게 해선 안 될 말을 하지. 남들보다 못한 한없이 추악해진 우리 사이. 시간이 갈수록 점점 하나씩 컴컴 원망이 생겨. 내 눈가엔 펑펑 눈물이 흘러. 차라리 이대로 날 떠나가줘.
우린 too late, 너와 나는 too late. 이제 와서 처음으로 돌아가기엔 너무 멀어. Too late, 너와 나는 too late. 지금 와서 다시 난 그러겠다는 말 하지 말어.
내 앞에서 영원히 사라져가던 마지막 너의 모습을 난 잊을 수 없어.
우린 too late, 너와 나는 too late. 이제 와서 처음으로 돌아가기엔 너무 멀어.
난 너 없이도 살 수 있을 것 같아. 헤어진 내 모습도.
Şimdi tekrardan bir kanal önerisi daha yapmak istiyorum. Kanalımız Eyüp Hoca'yla Türkçe ve Edebiyat. Ayrıca benim gibi onuncu sınıf olanlar ve dokuzuncu sınıflar için de Maarif modeline uygun güncel konu anlatımları da yüklüyor. Özellikle dil bilgisinde eksikleriniz varsa çok güzel oynatma listeleri ve videoları var. Bu şekilde çeşit çeşit serileri var. Edebiyatı severek öğrenmek isterseniz kesinlikle önerebileceğim bir kanal. Bakmanızı öneririm.
더는 어색하지 않아.
혼자라는 게 처음엔 많이 낯설었어. 난 눈물로 지새운 밤 손으로 셀 수 없어. 난 이제 너 없이도 무엇이든 할 수 있어. 홀로 길을 걷는 것도 전혀 지금 나를 찾고 있어.
시간이 갈수록 점점 맘에 시컴컴한 멍이 생겨. 내 눈가엔 펑펑 눈물이 흘러. 차라리 이대로 날 떠나가줘.
우린 too late, 너와 나는 too late. 이제 와서 처음으로 돌아가기엔 너무 멀어. Too late, 너와 나는 too late. 지금 와서 다시 난 그러겠다는 말 하지 말아.
내 앞에서 영원히 사라져달라던 마지막 너의 모습을 난 잊을 수 없어.
우린 too late, 너와 나는 too late.